Beyler selamünaleyküm. Ee, El Primo'yu bir K yapacağız. Son bir kupa. Çok geç açtım. Ee, son bir kupaya bir iki maçta yaparız. En kötü bir maç kaybetsek iki maç hallederiz ya. Sıkıntı yok. Kupa kastık bu arada. Ben kırk iki K yaptım. O kırk K videolarını çekmeyi falan hepsini unuttum beyler ya. Kusura bakmayın. Oyun sesini bir tık kısayım. Videolar çok geliyor oyun sesi. Şöyle pas bitir. At geriye. Saldır. Ay yedik yedik. Bizim adam bizimkini ultim atar. İlla kaybettik. Bu maç tamamen gitti. Çarptır. Attı mı lo? Attı. Aa, atmadı. Aldım. Aldım. Tamam. Attım. Tamam, sakin sakin sakin. Doğdum ama. Attım. Oo, atamadım atamadım. At. Tamam tamam sakin. Attı mı? Şero yap lan. Yapma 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 yapma. Bir saniye. Tamam. Çok geriden mi attım? Tamam attım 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 attım. Dene dene dene. Ah. Aldım.
Aha. Ve hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Şöyle sesini de alalım. bin on. Kaçıncı bir kan? Bakalım hemen. üç, altı, dokuz tane bir kan oldu. İyi, kötü değil. dokuz tane, bakayım Primo'ya. İyi, iyi, kötü değil. Beyler bu video kısa sürdü. Herkese ne diyeyim, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir dakika. Şu ana ekrana geleyim. Görüşürüz.